Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün şok vlogu çekmek için geldim. Ben şokta kırtasiye malzemelerini göstereceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bu marka telli defter 96 yaprak çizgili 19 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle şu kalemler var arkadaşlar Faber-Castell'in şöyle bir seti. Arkadaşlar 24 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra şöyle Faber-Castell'in şöyle bir kalem var. 27 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra şöyle setril sılıtıcı diye şöyle bir şey var. 7 lira arkadaşlar 99 kuruş. Sonra hamurlar var burada Faber-Castell'in arkadaşlar. 44 lira 99 kuruş. Sonra bakalım zımba seti var arkadaşlar. Şöyle 19 lira 99 kuruş. Sonra arkadaşlar şöyle bir defter var. <clears throat> Bakalım kaç liraymış. 80 yaprak. Şöyle bunun fiyatı da arkadaşlar. Sonra şöyle bu karton kapaklı arkadaşlar. Fiyatı şöyle arkadaşlar. Bu böyleymiş arkadaşlar. Bunun fiyatı da şöyle arkadaşlar. Sonra şöyle bir resim defteri var arkadaşlar. Şöyle fiyatı herhalde. Arkadaşlar sonra şu var Faber-Castell'in. Böyle şu var arkadaşlar. <laughs> Sonra arkadaşlar şöyle tahta kalem var. Şöyle fiyatı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle bir ataş seti var arkadaşlar. 9 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra şöyle kağıt koyma şeyi var arkadaşlar. Bakalım 49 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra desenli bir çıt çıtlı bir dosya var arkadaşlar. 5 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra bakalım. Şöyle arkadaşlar bir kalem şeyi var. 24 lira arkadaşlar. Sonra şöyle bir tahta silgisi var. 4 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra şu var arkadaşlar. 2 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra şöyle bir defter var arkadaşlar. 29 lira 99 kuruş arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şöyle bu keçeli kalemin fiyatı arkadaşlar. Sonra bu da bu keçeli kalemin fiyatı Arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.